Türkiye'nin demokratik gelişimini sekteye uğratan 1960 darbesinin üzerinden yarım asır geçti. Türk halkı, Yassıada'da kurulan ve Başbakan Adnan Menderes'le iki bakanını idama götüren mahkemede yaşanan hukuk dışı uygulamaları aradan geçen süre zarfında hiç unutmadı.
Sanıklar getirildiler. Bağlı olmayarak yerlerine alındılar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti iktidarından ve baskıcı uygulamalarından bıkan Türk halkı, merhum Başbakan Adnan Menderes liderliğindeki Demokratik Parti'yi tek başına iktidara taşıdı. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti rejimine son veren Demokrat Parti'nin icraatlarından rahatsız olan karanlık odaklar boş durmadı. 1950 yılında iktidara gelen Demokrat Parti'nin ülkeyi gitgide bir baskı rejimine ve kardeş kavgasına götürdüğünü iddia eden Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir grup subay 27 Mayıs 1960 sabahı ülke yönetimine bütünüyle el koydu. 37 subaydan oluşan Milli Birlik Komitesi bu hareketle anayasa ve meclisi feshetti. Siyasi faaliyetleri askıya aldı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes başta olmak üzere birçok Demokrat Partiliyi tutuklattı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Rüştü Erdelhun ve Kore Gazisi Tahsin Yazıcı da tutuklananlar arasındaydı. Milli Birlik Komitesi ülke yönetimini üstlendi. 3. Ordu Komutanı Orgeneral Ragıp Gümüşpala'nın eğer darbenin lideri kendisinden daha kıdemli değilse ordusuyla Ankara'ya yürüyüp isyancıları yakalayacağını söylemesi üzerine darbeden haberi olmayan emekli Orgeneral Cemal Gürsel Milli Birlik Komitesi'nin başına getirildi. Bu darbelerin daha sonraki yıllarda meydana gelen askeri darbelerden farkı, Türk Silahlı Kuvvetleri emir komuta zinciri içinde yapılmamış olmasıdır. Nitekim dönemin Genelkurmay Başkanı da yönetime el koyan askeri güçler tarafından tutuklandı. 592 kişinin yargılandığı davada sanıklar, mahkeme heyetinin hakaret ve aşağılamalarına maruz kaldı. Mahkeme Başkanı Salim Başol'un "Sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor" sözü tarihe geçti. Sanıklar şaşırtıcı delillerle suçlandı. Bazı Demokrat Partili vekiller verdikleri yasa tekliflerinden dolayı yargılandı. Menderes'in Almanya'dan sipariş ettiği Kur'an-ı Kerim bile delil olarak sayıldı.
Kumandan beyefendinin büyük lütufları olmasa, zaman zaman biraz görüşmek ve çıkarmak imkanını vermemiş olsalar, şimdi huzurunuzda bulunmak imkanını dahi elde bulundurmaya muktedir olamayacaktı.
Merhum Başbakan hakkında açılan pek çok dava sebebiyle günlerce savunma yaptı. Ancak Adnan Menderes ve bakanları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan göstermelik mahkemenin ardından idam cezasına çarptırıldı. Menderes mahkeme hakimi Ömer Altay Egesel'i dinlerken Polatkan derecesinde olmamakla beraber gene korkuyla sarsıldı. Oturduğu yerde kamburunu çıkararak daha da küçülmüş ve son arzusu sorulduğu zaman bir sigara istedi. Verilen yenice sigarasını içerken şunları söyledi. Dünyadan ayrıldığım şu anda ailemi ve çocuklarımı şefkatle andığımı kendilerine bildirin. Vatanı ve milleti Allah refah içinde bıraksın. Menderes sabaha karşı saat 2.31'de Zorlu'nun ipe çekildiği darağacında asılmak suretiyle idam edildi. Menderes'in de Zorlu ve Polatkan gibi darağacına götürülürken usule uygun olarak bilekleri arkasına bağlanmıştı.
İçleri kinin ve ihtirasın ateşiyle tutuşturularak kardeş kavgasına susamışçasına sokaklara dökülüp haykıranlar, acaba hangi ezici ve kahredici zulmün veya sefaletin sanki dinmez ve durdurulmaz ıstırabıyla hareket